Ahmet Ekingen, Ekingen Elektronik Yönetim Kurulu Başkanı. Firmamız bin dokuz yüz seksen beş yılında babamın adına e, şahıs firması olarak kuruldu. E, bin dokuz yüz doksan üç yılında e, biraderlerle beraber, altı biraderle beraber e, Ekingen Elektronik Limited şirketi haline geldi. bin dokuz yüz seksen beşten bu yana Ekingen Elektronik neler yapar, neler yaptı? E, bin dokuz yüz seksen beşten yaklaşık olarak doksanların ortasına kadar ağırlıkta elektronik komponent üzerine iştigal etti. Daha sonrasında e, güvenlik sektörüne e, adım attı. Bununla beraber e, profesyonel ses sistemleri ve uydu sistemleri üzerine de faaliyet göstermekte ve bu faaliyetler hala devam etmekte. Bunun haricinde Türkiye'de e, üretim yapma e, isteğinden dolayı bazı şirket evlilikleri e, gerçekleştirdi. Bunlardan bir tanesi kablo üretimi üzerine. E, kısmet olursa yakın bir zamanda yine güvenlik sektörüyle alakalı iç ve dış e, şirket evlilikleri ve ortaklıklarla inşallah Türkiye'de e, üretim e, yapacak hale e, getireceğiz firmamızı.
Misyonumuz ve vizyonumuz e, konusunda Ekingen Elektronik'in e, en büyük e, misyonu ve vizyonu Türkiye'de üreteceği ürünleri e, yurt dışına e, ihraç etmektir. Türkiye'ye e, cari açık konusunda katkı sağlamaktır. İnşallah bu hedefe de iki bin on üçte e, çok hızlı adımlarla e, varmak için çaba göstereceğiz. Şirket ortaklıklarından bahsetmiştim. Biri kablo üretimi konusundaydı. Bunu geçen yıl sonu itibariyle gerçekleştirdik. Bu yıl itibariyle Ekingen Elektronik LEDGEN firması, yine bir ortak iştirak olarak LEDGEN firmasını kurduk. LEDGEN firması ne yapar? Büyük L E D panolar, bugün günümüzün ihtiyacı özellikle belediyelerin ve şehirlerde, caddelerde tanıtım ve reklam konusunda büyük ekranlar, bunların projelendirilmesi ve montajı, Allah kısmet ederse onu da yakın bir zaman içerisinde Türkiye'de inşallah yüzde yüz üretip müşterilerimize sunmak istiyoruz. Neden LEDGEN? Kısmet olursa biz Ekingen üst kimlik olarak kalacak. Gen grup olarak bu iştirakleri Gen grup altında inşallah ciddi anlamda bir oluşum olarak piyasada var olmaya devam edeceğiz. Neden e, Gen Grup? E, hedefimiz biliyorsunuz genle ilgili e, son zamanlarda dünyada ciddi anlamda çalışmalar var. E, biz de teknolojinin genlerini inşallah daha iyi geliştirip daha farklı sonuçlar almak için Gen Grup diyoruz.